Ustam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alişan Bey, merhabalar.
Neler yapacaksın bugün?
Bugün atamızın sevdiği yemekleri yapacağım.
Hı hı.
Şöyle çok güzel irmik helvası yapacağım. Etli bamya yapacağım.
20 helvası. Hı hı.
Kol böreği yaptım ıspanaklı, atamızın sevdiği çok güzel.
Ben şöyle geçeyim.
Kuru fasulye. Yani bunları yapacağım. Bir de fava yapacağım. Hatta yaptım. Son aşamaya geldim.
Tamam.
Ben şöyle yerimi alayım da ustam yani.
Bunu birazdan dökeceğim. Tabii ki.
Çırak olarak tabii ki.
Estağfurullah.
<laughs> Genelde mutfağın bu tarafındayım çünkü.
Hadi başlayalım usta. <laughs> Tamam peki.
Estağfurullah.
Hadi başlayalım.
Evet. Şöyle başlayalım. İrmiğimizi şu anda birazdan sütünü vereceğiz.
Hı hı.
Kavurma aşamasında. Bunu ortalama 45 dakika boyunca kavurduk.
Hı hı.
Şimdi yumurtasını koyup sütünü vereceğiz. Ondan sonra favamıza geçeceğiz. Başlıyorum.
Bamya? Bamya da var galiba.
Bamya da var. Etli bamya.
Ben o kadar merak ederdim ki. Hani mesela Atatürk'le ilgili her şeyi biliyoruz.
Şöyle bu sütün içine de
Savaşları biliyoruz, katıldığı savaşları, kongreleri, tarihi biliyoruz ama ben en çok mesela merak ettiğim işte hangi yemekleri sever, neleri dinler.
Yemekler değil mi?
Hem bunları böyle sonradan öğreniyoruz ya.
Evet, evet, evet. Beyaz leblebiyi sevdiğini biliyorum.
Evet.
Genelde onu biliyoruz ama yemekler konusunda
Evet. Mesela sebzeyi mi çok severdi? Ustam sen bilir misin böyle bir tarih? Hani sebzeyi mi daha çok?
evet şöyle benim ustamın, yani ustası, büyük ustamız kendisi Erzurumludur. Erzurum Kongresi'nde hatta etli bamyayı kendisi yaptığını anlatırmış. Yani tabii
Vallahi mı?
Aa.
yani oradan anlatılmış, ben onu biliyorum.
ustanın ellerinden öpmek lazım.
Evet, yani aynı şekilde yani Çanakkale Savaşı'nda benim dedem de aynı şeyde yani savaşa katılmışlar beraber. Yani orada hatta bir şeyi var, isterseniz anlatabilirim.
Tabii. Bir yandan da sen yemeğini yapalım.
Dedem tabii. Dedem şöyle bir şey, savaşta bacağından iki mermi yemiş.
Hı hı.
Yerken fark etmemiş artık o şeyinden, aksiyonundan neydense. Sonra atamız görmüş, demiş ki bu asker niye böyle yaralıyken yürüyor?
Aa, evet.
Tabii. Ondan sonra işte atamız da şey yapmış, emir vermiş, demiş ki bu askeri hemen revire gönder demiş. Dedem bakmış ki bak ayağında kan dolu.
Karıştırayım sen onu devam et.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Sonra bunu da bu arada uğraştım.
Bunu da ben karıştırayım mı?
Vallahi tamam. Herkes bir şey
Buyurunuz.
Evet.
yapsın mutfakta. Tamam.
Yardımcı da olursunuz.
<laughs>
Biz öyle
Yani öyle bir kısa bir anı anlatıldı bana da aklımda kalan, evet görmüş yani.
Görmüş yani he. Ne mutlu ona.
Yani biz de böyle bir atamız olduğu için çok gururluyuz.
Tabii ki hepimiz. Şu an mutfakta herkes çalışıyor.
Evet.
Biz de duruyoruz böyle.
Şefimiz Ramazan sadece <laughs>
boş durmamak lazım.
Yani <laughs> sadece seyrediyorum, evet efendim.
Hakan abiyle biz şu anda.
Bize de ustam, bize de bir iş ver. Ya ben de bir şey.
Hakan abi mutfakla nasıl ara normalde?
Size de şöyle bir şey yapayım.
Ben
Etli
Aslında
Yapar mısın?
bamyanın
ya, elimden gelir.
Ama girmem diyorsun.
görevini de size vereyim.
Zaman yok.
Yani sizin gibi güzel bir sanatçının yani el lezzeti de tabii çok güzel olur.
Ah canımsınız, eksik olmayın. Tabii ki seve seve.
Hakan abi, bu arada ben sabah Hakan abiyi görünce dedim ki bir ara çok fazla zayıflamıştı.
Ben
Bence şu anda iyi olmuş.
birazcık aldım pandemide.
Birazcık almışsın, iyi olmuş.
Herkes gibi evde beslendik <laughs> tabii. Bayağı bir.
Benimle başladı ama değil mi? Bize geldiğinizde başladı.
Evet, evet siz Melahat Hanım'ın yemeklerini bir bilseniz.
Vallahi ama.
Aman nasıl lezzetli, nasıl lezzetli.
<laughs> Ben de kendimi övdürmek için söylemiş gibi oldum.
Ya. <laughs> Ama öyle gerçekten, gerçekten öyle açtık kapıyı.
<laughs> Yok yok. Yok. Ama hiç unutmuyorum o gün yememem lazım, yemeyeceğim dedi ama gerçekten maşallah götürdü.
<laughs> Götürdü diyorsun. <laughs>
Çünkü gerçi lezzetli ve hep birlikte olunan, paylaşılan her şey çok güzel.
Hakan Bey, siz de böyle çalıştıralım. Siz de boş durmayın.
Ya yapayım
Hakan abi sever lezzetli yemek.
Bir taraftan da prova
ustam, sevin.
Buyurun, siz de burada çalıştıralım.
yapıyoruz. Yememesi mümkün değil yani.
Tabii ben gerçekten lezzeti seviyorum yani.
Hepimiz.
Hakan abi bir şey diyeceğim. Bu ses özellikle sizin gibi hani operayla ilgilenen sanatçılar hep onlar zaten şey olur. Pavarotti'den falan.
Yani şişman olur diyorsun.
Evet. Şey olur
Diyaframın etkisi
Şişmanlıkla,
derken <laughs> olur demek istedim.
herhalde değil mi?
diyaframın şişmanlıkla alakası yok.
Yok mu? Hep öyle derler.
Hiçbir alakası yok. Ben 60 kilo verdikten sonra çok daha iyi şarkı söyledim.
60 kilo.
Tabii ben ameliyattan sonra 60 kilo verdim. Ve işte şimdi birazını, %30'unu aldım. İsteyerek de aldım tabii ama yani zayıf insanlar da çok iyi şarkı söyleyebilir.
Ha işte o önemli.
Diyaframını çok doğru kullanabilir. Diyafram midenin üstünde bir zar. Hepimizde
Bunun zayıflıkla
Zaten biz de
aynısı.
şişmanlıkla alakası yok.
kullanıyoruz neticesinde de.
Alakası yok. Alakası yok.
Ustam ne yaptık şimdi? Şu an neyi yapıyorsun?
Oo, et geldi, dur.
Etli bamyayı yapıyorsun.
Önceden biraz haşladığım etim var.
<laughs>
Her şeyi yapıyoruz şu anda.
Zamanı kısa tutmamız için.
Evet.
Şimdi bunu kavuracağız soğanla beraber. Lezzetini özleşsin. Sonra diğer malzemeleri getireceğim ben size.
Oh.
Benim ustamım, ben sizin çırağınız oluyorum bugün.
Aa, estağfurullah, olur mu? Ya çırağı az ama yani şey hikayesi çok
Mutfağın şefi bugün sizsiniz efendim.
Oldu mu?
çok acayip gerçekten. Yani dedenin Atatürk'e yemek yapmış olması.
Atatürk'e etli bamya. Evet.
Yani bamya, etli bamya da benim en sevdiğim yemeklerdendir.
Hayır, benim ustamın ustası, büyük ustamız.
Ya pardon, yani büyük ustanın dedesi değil mi?
Evet, yok, büyük ustamızın ustası.
Ben hala <laughs> yakalayamadım konuyu.
<laughs>
Neyi?
Ustası var abi, onun da ustası var.
Neyse, çok yani sonuçta yani
Büyük ustanın
Gururla anlatacak bir hikayen olmuş.
şu anda biz atamızın yani sevdiği yemekleri halen insanlarımıza tanıtıyoruz. Yani bu da çok güzel bir şey bence.
Harika. Harika.
Çok güzel bir görev bizim için.
Peki atamız makarna var orada. Makarnayla.
Makarna, Hakan Bey fesleğenli makarna yapacak.
bu yanmaz değil mi?
Yok o
Ha bu. <laughs> Ben de dedim ki
<laughs> Ya benim özel Hakan Otti.
Hakan abi mi yapacak?
Özel bir şey o.
Hakan Otti.
Makarna.
bu irmiğimiz de 45 dakika boyunca kısık ateşte
Bizim tabii...
Öyle mi? Ben dedim
kavruluyor tabii.
Ha.
acaba rengi döndü de.
Melahat abi en zor işi sen aldın.
Evet.
Ben buradayım 45 dakika.
<laughs> Yok, bunu önceden biraz ben kavuruyordum siz güzel türküler, şarkılar, şiirler söylerken.
Tamam, siz programa devam edin. Canım benim.
Ya. Şimdi ben 3 sene...
Şifa olsun dinleyenlerin ruhuna gitsin.
Evet. Evet.
Sizi biraz çalıştıralım şöyle, siz bunu tutun efendim. <laughs>
Tabii hemen tutuyorum.
Bak. Sütü mü koyacaksın?
Evet, şimdi sütü kavuracağım.
Tamam.
Bu biraz kavrulsun.
Koy kardeşim.
Börek de hazır burada.
Evet, şimdi sütünü yavaş yavaş koyuyoruz.
Ay.
Siz de karıştırıyorsunuz ki pütürleşmesin.
E sen bunu tek başına nasıl yapacaktın biz yardım etmesek?
<laughs> Bu ekip işi tabii ki tek kişi olacak iş değil.
Aa.
Biliyor ki Melek ablası gelecek ve ona yardım edecek.
<laughs> Evet, evet. Şöyle çok güzel. Sütümüzü şimdi bu ortalama 10 kişilik bir irmik helvası oluyor.
Anca yeter bize.
Evet.
Bu
Bunu al istersen.
<laughs> Ortalama 1 kilo süt koyuyoruz, 500 gram şeker koyuyoruz. 200 gram da tereyağı kullanıyoruz. 10 gram da çam fıstığı kullanıyoruz.
Oh.
Yani o tercihe bağlı. İsterseniz fındık kırıp içine atabilirsiniz veya
Ben fındığı tercih ediyorum bazen.
Etin altı söndü.
Rahmetli anam öyle yapardı canım benim. Ne güzel yapardı.
Alişan.
Gecenin köründe.
etin altı mı?
Etin altı söndü, bir yaksana.
Ya Hakan abi sana bir görev verdik ama. Oo.
Bak elimi yaktım senin yüzünden.
Abi. Bağırsana bir Allah aşkına. Bir evde bağırıyor mu böyle mesela?
<laughs> Ay be!
Ay! <laughs>
sizi şuradaki ocağa alayım.
<laughs>
Ocakta bizim sıkıntı var. Değiştirmemiz lazım.
Böyle mutfakta yemek yaparken bayılanlar korkudan olmuştur yani.
Bak. Mesela düşünsene eşiyle mutfakta yemek yaparken mesela Hakan abi bir elim eli yandı.
Değil mi?
Bunun altı da sönmüş.
Yok, o yüzden girmiyorum zaten mutfağa. Yani bir de oradan şey
Ocaklarda bir sıkıntı mı var acaba?
Direkt bağırdı böyle şey yaptı.
yapmayalım falan olmasın. <laughs>
Ay.
Sesinle bütün ateşleri söndürdün Hakan abi. Bu da söndü.
Gerçekten öyle oldu.
Hakan abi o son çıkışı yapmayacaktın.
Ya bu anneler, anne konusu var ya, yani ben tabii böyle yemek konusu açılınca hep rahmetli annemi hatırlarım.
Allah rahmet eylesin.
Tavayı da yaktık.
Gecenin köründe böyle hani canım helva <laughs> istiyor dersin ve o saatte kalkar yaparlar.
Kalkar yapar, kavurur.
Yandı mı iyice?
Allah olmayanların, vefat edenlerin hepsinin rahmet eylesin.
Evet.
Tüp de bitti. <laughs> Aslında bak ben tüp mideliyim.
Hakan abi.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Ben olmaz mı? <laughs> Yani bir yerden.
Evet. Bak ne diyorlar?
Şey yaparız biz de.
Şarkı diyorlar, Hakan Ayse'ye diyorlar,
Hakan abinin yeni şarkısı.
Aa, şimdi
imtihan diyorlar. Ha bu yepyeni bir şarkı ilk kez bizde okuyacak Hakan abi.
yeni bir şarkı. Çok önemli bir şarkı.
Şimdi
Niye önemli? Çünkü ben ilk kez bir tarz deneyeceğim. İçinde arabesk de olan.
Benim çalışma arkadaşları Zafer ve Turgay.
Ve evet yani Turgay Saka.
Ve bu şarkı özel bir şarkı.
Evet, Turgay Saka bestecisi, söz yazarı ve yapımcısı Zafer Kerey ve Atınç Tombak muhteşem bir aranje yaptı.
bu niye gaz etti şimdi?
Tabii ki daha önemlisi buradan ben kazanacağım her şeyi İzmir'de deprem yaşayan vatandaşlara
Aa, süper.
Helal olsun.
göndermek istiyorum. Hepsi onlara gitsin.
Helal olsun.
İzmir çok özel bir şehir.
Evet.
Çok kalbimizin attığı bir şehir.
Hadi dinleyelim şarkıyı.
Evet, İmtihan.
Hadi gelsin.